Hey, Star Sular.
Bu üstün koruma sadece Beko buzdolabında var. Beko, bir dünya markası.
Hüzünde, mutlulukta Goodyear. Her yolda, her koşulda Goodyear. Söz veriyoruz sizlere.
Kentbank, yaşamınızı değiştirecek yeni bir kimlik kartı sunuyor. Kentli Kart. Size Kentbank avantajlar dünyasını açan kart. Türkiye'de ilk kez her kente özel kredi kartı. Kentli Kart. Kentbank'tan yeni kimlik kartınız. Kentli Kart.
Blendax'la akılları baştan almaya hazır mısınız? Nutravi formüllü Blendax'la baş döndüren dolgun saçlar.
98'in en serinletici kampanyası.
Şimdi 2,5 litre Coca-Cola alana Coca-Cola 500 bedava.
Evet, 2,5 litre Coca-Cola alan herkese Coca-Cola 500 anında bedava.
Buz gibi Coca-Cola 500. Herkese bedava, anında bedava. Bu kampanyayı sakın kaçırmayın.
Kevin tekerleğini çok seviyordu. Bir gün tekerlek kırılıverdi. Kevin çok sıkıldı ve öldü.
Çekici görünmek için her şeyi denerim. Ama temizleme kremli Palmolive pembeden asla vazgeçmem.
Ekstra temizleme kremli Palmolive pembe cildinizin yağ fazlasını alır, temizliğin ötesinde ekstra bakım sağlar.
Cildim hiç bu kadar bakımlı olmamıştı.
Palmolive pembe ekstra temizleyici.
Siz de hissedin.
Burger King'den nefis tavuklu sandviç. Tavuk burger, içecek ve kızarmış patatesle birlikte sadece 600 bin lira. Burger King, farkı tadında, alevde ızgara.
Yeni Pril makinenin üstün temizleme gücü TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi gözetiminde yapılan testlerle de kanıtlandı. Yeni Pril makine. Daha iyisi yok.
Yüksek faiz.
Çok açık değil mi? İmar Bankası'nın vaadi çok açık. Yüksek faiz.
Tam 14 yıldır Türk lirası, mark ve dolara yüksek faiz İmar Bankası'nda.
İşte bu bir istikrardır. İmar Bankası deyince çok kazandıran banka cevabı tesadüf değildir.
Kime sorarsanız sorun, cevap hazır. İmar Bankası. Çok kazandıran banka.
Anneciğim, tank yapabilir miyim?
Tabii. Önce bir buzdolabına bak istersen.
Tank gerçek meyve tadıdır.
Anneciğim harikasın.
Sıradan deodorantlar cildinizi tahriş edebilir.
Yeni Nivea deodorant formülündeki alantoin sayesinde şimdi cildinizde daha da dost, hem de gün boyu etkili. Cildiniz eskisinden daha yumuşak, taptaze ve ferah.
Alantoin formüllü yeni Nivea deodorant. Cildinizle daha da dost.
Dikkat dikkat! Kalk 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 kalk. Flash haber bu, flash haber.
Yenge, şu televizyonu biraz ileri alsaydınız. Mevzudaki son gelişmelerden sizi bizzat haberdar ediyoruz.
Telsim aktif hatla Ericsson 688.
Ayda birkaç milyon küsür taksitle.
Ve Ayda 30 dakika konuşma bedava.
ilk 6 ay. Bedava. Bak Telsim'e o biçim güzellik yapmış millete.
Öyle estetikle mestetikle güzellik olmaz, değil mi?
Gelin Telsim Shop'lara en uygun taksitlerle Ericsson 688 sahibi olun. Aktif hatta 6 ay, tam 180 dakika bedava konuşun.
Biz ne dedik? <laughs> Tamam değil mi? Oldu değil mi?
Güzel oldu, güzel oldu.
Bu yeni Mis Yoğurt şimdi Nestle özeniyle sunuluyor.
Dileğim mis yoğurtla sağlam bassın attı bütün adımları ve mis bir duygu olsun. Ömür boyu onu korusun.
Mis, yaşam sağlıkla güzel.
Gece gece Fabuloso.
Hala sabahki Fabuloso.
Yeni Fabuloso. Daha güçlü formül, daha da kalıcı koku.
Yeni Fabuloso. Bravo.
Sağ direkt vur, sola çık şimdi, kombine vur kombine. Hadi adam olmak istemiyor musun?
Git başımdan ihtiyar. Sen kim, boks kim?
Sakin ol evlat. Hadi gel bir pizza yiyelim.
Bu ne?
Pen Pizza. Şu köşedeki bey gönderdi. Bildiği her şeyi ona siz öğretmişsiniz.
Dünyada herkesin lezzetine bayıldığı pizza. Pan Pizza. Pizza Hut. Paylaştıkça artan tat.
Doğaya aşığım ve hangi bitkilerin saçıma iyi geldiğini bilirim. Ancak tek başına bu bitkiler yeterli değil.
İşte bu yüzden Palmolive, doğadaki en iyi bitkileri saçı besleyip parlamasını sağlayan vitamin kompleksiyle zenginleştirerek doğanın gücünü bilimin uzmanlığıyla birleştirdi. Sonuç, vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturals. Güzel görünümlü saçlar için.
Yeni Palmolive Naturals'la şimdi saçlarım eskisinden çok daha güzel.
Vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturals. Işıl ışıl güzel saçlar. Şimdi Pizza Hut'tan büyük boy pizza ve Pepsi alana Chicken Wings bedava.
Eğlenceyi paylaş her yerde.